Şehrimiz, ilçemiz sanayi şehri, sanayilerimiz gelişiyor. Kentsel dönüşüme uğrayan mahallelerimiz var. Kentsel dönüşüm çalışmaları da yoğun bir şekilde yürütülüyor. Bu vesileyle ilçemizde altyapı beton elemanlarına ciddi ihtiyaç duyuluyordu. Şu ana kadar Karatay Belediyesi olarak bu yılki yapacağımız üretimle birlikte toplamda ilçemize iki milyon sekiz yüz bin metrekare parke döşeyeceğiz inşallah.
Gerçekten belediye başkanlarımız şehri büyütmek, geliştirmek, güzelleştirmek adına her türlü gayreti gösteriyorlar. Her alanda faaliyette bulunuyorlar. Bu şehrin değerlerine sahip çıkıyorlar. Kültür, sanat, spordan tutun, sağlıktan eğitime kadar altyapı, üst yapı. Bu şehir her şeyin en güzeline layıktır sloganıyla hizmetlerine devam ediyorlar.
Bu çalışmalarından dolayı başta Karatay Belediye Başkanımıza, emek verenlerine, çalışanlarına hep teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Ee, gayret bizden, muvaffakiyet Allah'tan.
Karatay Belediyemiz bu tesiste hem kendi parke ve bordür taşlarını kendi üretecek, çok daha az maliyetli, kaliteli ve hızlı bir üretim kabiliyetine kavuşacak. Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca'nın şahsında bu önemli projede emeği bulunan herkese yürekten teşekkür ediyor. Hayata geçen bu projenin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Belediyecilik anlamında muhakkak bir ihtiyaç. Hem şehir merkezinde hem kırsal mahallelerimizde burada üretilen beton elemanlarının tamamının kullanılacak yerleri var ve Karatay Belediye'miz böyle bir adım atarak aslında sürdürülebilirlik, üretim ekonomisi gibi başlıklarda dünyanın tartıştığı bir konuda çok doğru ve çok olumlu bir adım atmış durumda.